Namazı kılmaya uydum hazır olan imama. Niyet ettim Allah rızası için istiska namazı, yağmur isteme namazı kılmaya uydum hazır olan imama.
Hediye eyledik, sen vasıl eyle Allah'ım. Amin. Allah'ım şu beldemizdeki kabri şerifte bulunduğumuz insanların, yatan insanların, ahirete irtihal eden kimselerin de ruhlarına hediye eyledik, sen vasıl eyle Allah'ım.
Amin.
Sen onları haberdar eyle Allah'ım. Allah'ım günahlarımızı bağışla, biz aciz kullarınız, hata ederiz, günahlarımız var, günahlarımızı bağışla Allah'ım.
Amin.
آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Estağfirullahel azim, Estağfirullahel azim, Estağfirullahel azim, el kerim, el rahim, ellezî la ilahe illa hu, el hayyul kayyum ve etûbü ileyh. Ve nes'elü tevbete vel mağfirete vel hidayete lena, İnnehu huvet tevvâbur rahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. La ilahe illallahu ve yef'alu ma yurid. Allahümme ya Rabbena enzil aleyna maideten mines semai tekunu lena iden li evvelina ve ahirina ve ayeten mink varzuqna ve ente hayrur razikin.
Tevbete abdin zalimin li nefsihi la yemliku li nefsihi mevten ve la hayaten ve la nüşura. Allahümme ente Rabbi la ilahe illa ente halakteni ve ene abduke ve ene ala ahdike ve va'dike messadatu e'udhu bike min şerri ma sanatu ebu lek bi ni'metike aleyye ve ebu bi zenbi fağfir li zunubi fe innehu la yağfiru zunube illa ent. Ya Rabbi, hep beraber sana istiğfar ediyoruz. Günahlarımızı affı mağfur eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, biz bilerek bilmeyerek hata ettik, günah işledik, huzurlarımızda günah işledik. Ya Rab, senin huzurunda Talep ediyoruz. Bizleri affı mağfur eyle ya Rabbi. Tevbe ya Rabbi, tevbe ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bizlerin günahlarını affı mağfur eyle. Ya Rab, bizlerin helalleşmelerimizi dergah
Afrika'daki kullarına yağmurunla ihsan eyle Allah'ım. Allah'ım Doğu Türkistan'da hapislerde aç ve susuz kulların ölüyor. Zulüm altında kulların var. Onlara da yağmurunu ihsan eyle Allah'ım. Allah'ım küskünlüklerimizi giderebilmeyi nasip eyle. Kur'an-ı Kerim'i kitabı en iyi şekilde anlayıp hayatına yansıtan kullarından bizleri bu salih kulların arasına dahil eyle. Allah'ım sünnet-i seniyyeden bizleri ayırma. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her şeyi öğretti bizlere. Senin haber vermenle, vahyinle biz aydınlandık, aydınlığa çıktık. Karanlıklardaydık, zulüm altında belki zulüm yapan kullardandık. Aydınlığa çıktık, kitabı ve sünneti bizlere rehber eyle Allah'ım. Allah'ım Efendimiz bize vasiyet olarak miras
Salli ala Muhammed. Allah.
Her sene geleneksel yaptığımız yağmur duasını yapmaktayız. Çevre köylerden gelen misafirlerimizle hep birlikte duamızı yaptık. İnşallah duamız kabul olur. Saygılar.